Merhabalar dostlar, hepinizin bayramı mübarek olsun. Bugün Kurban Bayramı arkadaşlar, biliyorsunuz ve biz de her yıl klasiğimiz olan Kurban Bayramı'nı yine G T A San Andreas'a getirdik. Bu sene arkadaşlar, yani bugün farklı olarak yapacağımız şey, kurban alacağız, keseceğiz arkadaşlar ama bu sefer taşıyacağız. Arabamıza koyup taşıyabileceğiz ve o kurbanı satabileceğiz arkadaşlar. Değişik bir mod, harika güzel şeyler sizi bekliyor. Bu arada C J'nin oğlu da bugün dönüyor arkadaşlar uzun bir yerden sonra, bakalım neler olacak. Bu arada videoya girmeden önce şu an kanalımıza abone olup ekranda görmüş olduğunuz gibi tüm ya basıp bildirimleri açmayı unutma. Okey, bakalım M J nerede?
Baba ya biz bu sene kurbana kaç kişi girdik ya? Simit amcam vardı, sonra mahalledeki Keko'dan iki üç amcam vardı. Yani yedi sekiz kişi bir kurbana girdik. Nasıl olacak bu iş ya?
Ya evladım tek başımıza mı girseydik ya? Bir tane inek dana yani on altı bin lira ya. Bizde o kadar param var evladım. Biz o kadar fakir, para yok. Para olsa bu evde ne işimiz var? Yo şey yedi kişi girdik işte bir danaya. Şimdi mahallede göstereceğim sana, tamam mı?
Tamam baba ya, hadi ya gidelim, daha çok işimiz var.
Evet dostlar, M J de bizimle birlikte. Arkadaşlar aylar sonra şimdi dışarı çıkalım ve arkadaşlar ineğimize bakalım. İneğimiz işte tam karşımızda görmüş olduğunuz gibi. Evet, burada arkadaşlar keseceğiz ve sonra bunu arabamıza yükleyip arkadaşlar haritada da görmüş olduğunuz artı işaretli hastanelerden birine gidip vereceğiz arkadaşlar. Şimdi kesim işlemi için şöyle elime bir bıçak alayım. Bismillahirrahmanirrahim diyoruz arkadaşlar ve hepimizin kurban bayramı mübarek olsun diyoruz. M J hazır mısın oğlum? Sen bakma, her yer kan olacak şimdi M J. M J bakma evladım, M J bakma bakma çocuğum, niye bakıyorsun? M J yumruk atmaya çalışıyor. Evet arkadaşlar, şu an kurbanımızı kestik görmüş olduğunuz gibi. Şimdi bunu arabaya yükleyeceğiz. Evet ar-, evet arkadaşlar, modumuzun en güzel özelliklerinden biri bu, bakın. Şimdi taşıyacağız arkadaşlar. Evet, şu an sırtıma doğru aldım. Ulan M J yardım etsene, çok ağır ulan. <laughs> Arkadaşlar kocaman üç yüz kiloluk ineği şu an zorlanıyorum evet giderken. C J'nin arkadaşlar ayağı yamuldu şu an. Şimdi bunu buraya güzelce bir şekilde koymamız lazım. Evet arkadaşlar, şu an kurbanımızı buraya yerleştirdik. Gel M J bakalım, haydi bakalım. Diğer arkadaşlar kurbanımızı da yine keseceğiz. İki tane var bugün. İki tane bakın gideceğimiz yer var. Görmüş olduğunuz gibi hastane sembolü olan. Oraya gidip şimdi kurbanlarımızı vereceğiz. Allah lan! Lan lan lan! <laughs> Kurban düşürdük. Lan durun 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 durun. Dayı dur dur, kurbana kurbana göz koyma dayı. O benim o. Gel bakayım sen şuraya. Abi çok hızlı gittik ya. Gerçekten bak M J de diyor çok hızlı gittiniz diyor. Arkadaş bu iş biraz zor iş arkadaşlar. Şunu tekrardan koymamız lazım. Evet gel M J. <laughs> Bu arada dikkatli olmanız lazım. Yoksa arkadaşlar uçuyor. Bu arada bu Kurban Bayramı modunun linki arkadaşlar videonun açıklama kısmında. Videonun açıklama kısmındaki linkten modu siz de indirip oyununuzda oynayabilirsiniz. Bütün kullanım talimatlarını arkadaşlar size metin belgesi içerisinde, kurulumu içerisinde anlattım.
Hemen şimdi söyleyeyim. İneği arkadaşlar normal kesiyorsunuz bıçakla. Kestikten sonra E tuşuyla alıyorsunuz. Arabayı bırakmak için böyle Bobcat tarzı bir araç lazım size. Arabayı bırakmak için de Q tuşuna basıyorsunuz arkadaşlar klavyeden. Sonra da bunları bırakmak için şu artı sembollerine hastaneye veya diğer yerlere gitmeniz gerekiyor. Gerçekten harika bir mod arkadaşlar. Bu arada bu ineğin üstüne binilebiliyordu. Bunları siz araç olarak da kullanabiliyorsunuz. Onu da bonus olarak videonun sonuna doğru göstereceğim. Evet M J, memnun musun? Bak kurbanımızı kestik. altı kişi vekaletlerini verdiler. Biz şimdi hastaneye bırakıyoruz. Bu arada arkadaşlar ben de bu sene kurbanımı kestim. Akrabalarımla birlikte altı kişi girdik. Ee, kurban hayırlı olsun dileklerinizi de şimdiden teşekkür ediyorum. Ben de ilk defa bu sene kurban kestim. Ee, inşallah size de nasip olur. Evet, gelmek üzereyiz dostlar. Geliyoruz, geliyoruz, geliyoruz. Gelmek üzereyiz. Evet, az kaldı. Şimdi nasıl olacağını da size göstereceğim. Şuraya doğru bırakıyoruz. Evet. Bu arada her sene farklı bir şekilde kurban bayramı modu çekiyorum. Bu seneki böyle kesmeli taşımalı falan ilginç bir mod oldu. Dayı sen niye atlıyorsun önüme ya? Kendi kurban oldun ya. İnekleri kurban edeceğiz bu sene dayı. Kafayı yedi yemin ediyorum ya. Yanlış yerden girdim, dur. Dayı benim şeyimi karıştırdın, dikkatimi bozdun ya. Çık abi, evet. Bak bak onun da elinde bıçak var bak. Bunlar da kurban kesmek için bekliyorlar. Allah, direkleri direkleri devirdim. Abi yolumu <laughs> şaşırdım şu an gerçekten. Arkadaşlar hastaneye gireceğim, yolu şaşırdım. Evet, şuradan doğru dalalım abi. Evet abi dikkat. Çok hızlı sürdüğün zaman düşüyor arkadaşlar aracın arkasında. Evet bakın şurada kırmızı bir marker belirmiş. Tam buraya geliyoruz arkadaşlar. Geldiniz, tamam mı? Ondan sonra burada arkadaşlar kurbanı indirelim. E tuşla indiriyoruz aracın arkasından. Tamam mı? Dayılar mayılar hepsi geliyor. Abi ne kadar değerli kurbanmış hepiniz. Düşen arkadaşlar düştüğü an geliyorlar ya. Evet şimdi buraya geldim abi. Tuşlarıma bakıyorum. Arkadaşlar burada Q'ya bastım. Bakın ekran karardı. Diyor ki bize arkadaşlar satmak istiyor musun diyor. Bak bir tane adam geldi, görüyor musun arkadaşlar? Bu adam bizden satın alacakmış bunu. Evet dayı satmak istiyorum. Evet teşekkürler. Evet al senin kurban senin olsun. Sen kesersin artık, etini falan benden bekleme. Al kes. Bir de onunla uğraşacağız şimdi arkadaşlar. Evet normal. Ben direkt arkadaşlar fişini çekip kurban alıp adama sattım. Ben bu sene etleri metleri kesmekle <laughs> uğraşmak istemiyorum C J. Ben de istemiyorum oyunda. O yüzden abi o kadın ne yapıyor? Ne yapıyor lan bu kadın? Bu kadın niye böyle oldu? Titriyordu, gördünüz mü? Şu kadın değişik hareketler bu. Neyse. Bir M G bir yer daha var. Bir kurbanımız daha var. O da yine Grove Street'te. Onu da kesip hemen diğer yere doğru götürelim. Ya niye atlıyorsunuz önüme ya? Evet diğer kurbanımız da burada arkadaşlar. Yine getirmiş bizim mahallenin kekoları. Bunu da hemen şöyle Allahu Ekber Bismillahirrahmanirrahim diyoruz ve kesiyoruz abi. Hemencecik ne yapıyoruz? Hemen yine aldım şöyle aracın arkasını yüklüyoruz. Ve bu sefer diğer yere götüreceğim arkadaşlar. Dediğim gibi iki tane teslimat yerimiz vardı. Burada Q tuşuna bastım. Bakın size tekrardan gösteriyorum. E ile aldım arkadaşlar.
Şöyle biraz e, zorlamanız gerekiyor. Q tuşuna basıyorsunuz. Ha. Q tuşuna basıp arabanın arkasına yüklüyorsunuz. Sonra da işaretli yere gidiyorsunuz. Hemen şimdi ikinci yere doğru gidelim. İkinci yerimiz neredeymiş abi? Bakalım bakalım. İki tane art sembolümüz var. Diğer yerimiz arkadaşlar üçüncü şehirde mi yoksa? Bakıyorum şimdi nerede nerede göremiyorum. Ha, daha kasabadaymış arkadaşlar. Bakın bu sefer köye götüreceğiz danamızı, ineğimizi. O yüzden yolumuz uzun, gidiyoruz. Abi gidene kadar akşam oldu vallahi. Yallah şoför yallah ne duruyorsun. Yallah şoför yallah ne duruyorsun. Evet bu sefer arkadaşlar ineğimizi buraya veriyoruz. Gel bakalım ineğim. Gelir misin? Dur araba. Ah, indirdim arabadan. Evet. Gel bakalım. M J bir kere de sen sırtla ya. Vallahi hep ben mi sırtlayacağım? Bu sefer arkadaşlar M J'ye sırtlattıracağım. Gel bakalım. Evet. Şimdi M J sizce bunu kaldırabilir mi arkadaşlar? M J'ye geçtim şu an. C J'nin oğlu yani bu, biliyorsunuz. Şimdi M J olarak kurbanı sırtlamaya çalışacağım. Evet hadi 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 M J yaparsın. Aa gayret oğlum. Aa gayret. Aha arkadaşlar. Allah, <laughs> çok ağır geldi. Şey yapamıyor şu an, bir saniye. M J şöyle bir almaya çalış. Evet. Şu an M J çok ağır geldi. Kocaman ineği sırtlamaya çalışıyor. Hadi oğlum sen kimin? Sen kimin olsun? Hadi oğlum yaparsın. Hadi. Hadi oğlum. Hadi aslanım. Hadi. Gidiyor arkadaşlar M J. Kocaman ineği vallahi taşıdı. Helal olsun M J. M J helal olsun. Evet şimdi bunu da arkadaşlar gerekli kişiye teslim ediyoruz. Buradaki Nuri amcaya veriyoruz bunu. Evet amca al bakalım, senin de hayırlı uğurlu olsun. Evet arkadaşlar Kurban Bayramı modumuz bugün bu şekildeydi. Şimdi bu inekle ilgili daha troll bir şeyimiz var. Sevgililer iyisiniz bakalım hadi. Aday şu saç sakalı kes be. Ne bu ne tip? Aha arkadaşlar dayının saç sakalı kesten yenge şeyden ayrıldı, amcadan ayrıldı. Saç sakalı kesmezsen öyle ayrılırsın işte, ayrılırsın. Ağzını burnunu kırdım adamı. Git saçın sakalını düzelt. Sen biraz sokaklarında böyle dolaşma. Ağzını burnunu kıracağım seni. Terörist gibisin vallahi. <laughs> Neyse. C J diyor ki M J niye oğlum dövdün adamı diyor. Arkadaşlar şimdi oyuna bakın yeniden başlıyorum. Bu ineğin şöyle de güzel bir özelliği var. Önceki videolarda gösterdim mi tam hatırlamıyorum ama hemencecik yine size onu göstermek istiyorum. Kurban bayramımızı yaptık. Bu şekilde modumuzu gerçekleştirdik. Bu arada dediğim gibi modun indirme linki video açıklama kısmında. Video açıklama kısmında linkten herkes modu indirip oynayabilir. Buna binebiliyoruz arkadaşlar. Bakın F'ye basıyoruz. Ve ineğimizi <laughs> arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi binebiliyoruz. Böyle Beyblade gibi de dönebilirsiniz. Bakın Space'e bastığımız zaman da hızlanıyor arkadaşlar. Şöyle görebilirsiniz. Evet. Bakalım başka ne tuşu var. Bunun şöyle keşfediyorum. F'ye basıp iniyor zaten arkadaşlar. Şöyle millete bakalım vurabiliyor musunuz? Yok, millete vuramıyorsunuz. Böyle ineği de arkadaşlar kullanabiliyorsunuz araç olarak. Gerçekten güzel bir mod arkadaşlar. Hepinize tavsiye ediyorum. Herkes indirip oynasın. Sizler için kolay kolay. Allah çarptı arkadaşlar ineğime. Oğlum sen benim ineğime niye çarptın lan? Ağzını burnunu kırdım adamı. Ha? Bu arada sadece ineği değil, oyundaki cesetleri de taşıyabilirsiniz arkadaşlar. Bakın mesela şöyle birine dur şimdi. Senin ağzını burnunu kıracağım. Ha, hepiniz bir bakın. Bu adamı aldım mesela. Normal, tamam mı?
Bak ah taşıyacağım şimdi, tövbe estağfurullah, başka bir şey yapmayacak, merak etmeyin. Evet, sırtıma aldım şimdi, bakın ceset taşıyorum, görüyor musunuz arkadaşlar? Artık oyunda istediğiniz cesette taşıyabilirsiniz. Bu kurban bayramı modu bu işe de yarıyor. Mesela bu arabaların arkasına olmuyor bak. Ha bak şu adamın o arkasına olur. Arabasının arkasına bak. Şunun arası, arabanın <laughs> arkasına bunu koyacağım bak şimdi. Evet koyabilirsin ama ara, araba benim değil. Şu an koyamadım bu adam. Böyle elimde kaldı. Böyle kal lan. Böyle kal, yere yapış. <laughs> Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Videomuzu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.